Başınızı sola ya da sağa bakacak şekilde konumlandırabilirsiniz. Çünkü bu pozisyonda vücudumuz gergin olmamalı. Hangi pozisyonda rahat ediyorsanız tamamen rahatlamış şekilde vücudumuzu pozisyonlamamız gerekmekte. Avuç içleri de yere bakacak şekilde pozisyonlanmalı. Evet, siyatik ve bel ağrılı bireylerde bel bölgesinde yer alan kaslar spazma uğrayabiliyor. Bundan dolayı bu kasılmış durumda olduğundan dolayı bu kaslar bu pozisyonla birlikte kaslarda bir miktar sıkışma da olduğundan ağrılar artabiliyor bireylerde. Eğer artmıyorsa, ağrı yapmıyorsa bu pozisyonunuz, bu şekilde egzersizi tamamlayın. Eğer ağrıda bir artış oluyorsa, dayanamayacak gibi oluyorsanız karın bölgesine çok kalın olmayacak şekilde yastık yerleştirmeli. Böylece bele, özellikle disklere, fıtığa binen yük azalacak ve bu egzersiz daha rahat yapılacaktır. Bu pozisyonda 2-3 dakika duruyoruz. 2-3 dakika bekliyoruz. Bu egzersizde amaç omurgaya binen yükleri azaltmak, bir nevi stresten kurtarma vücudu diyebiliriz. Evet, şimdi gelelim ikinci egzersizimize. Burada ön kollar üzerine duruş pozisyonu bu egzersiz. Dirsekler ellerimizin yerde olacak şekilde başımızı ve ön gövdemizi yukarıya doğru kaldırıyoruz ve dirsekler omuz hizasında olmasına dikkat ediyoruz. Bu pozisyonda yine 2-3 dakika bekliyoruz. Bu egzersizde amaçlanan bel bölgesindeki eğriliğin, lordozun tekrar kazanılması. Bunu tamamladıktan sonra üçüncü egzersizimiz olan yüzüstü pozisyonda şınav pozisyonu diyebileceğimiz egzersiz. Artık dirseklerimiz temas etmeden ellerimizden destek alarak ön gövdemizi yukarı kaldırıyoruz. Bel ağrısı ve bele aşırı yüklenme yapılmaması için eğer bel bölgesindeki hassasiyet fazlaysa klinikte hastalarımı şınav pozisyonu geniş açıda yaptırıyorum. İlk başta geniş açıdan başlayarak omuz hizasına kadar yaklaştırıyorum. En son açıda da kollarımız mümkün olduğunca düz tutuyoruz. Burada da bu egzersizde de 2-3 dakika durma hedefliyoruz. Dördüncü egzersizimiz ayakta ekstansiyon egzersizi. Ayakta durma pozisyonunda bu egzersizimizi yapıyoruz. Ellerimizi kalça ve basen bölgesine yerleştirerek destek noktası oluşturuyoruz. Bacaklarımızın bükülmesine çok izin vermeden geriye doğru kademeli küçük açılarla esniyoruz. İlk başlarda küçük açılarda bu egzersiz yapmanızda fayda var. Bu egzersizde ilk başlarda 1-2 dakika durmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü burada esneme hareketinde, geriye doğru esneme hareketinde biraz zorluyoruz vücudu. Ağrıyı arttırma riskinden dolayı 1-2 dakika. Açılar büyüdükçe ve daha ağrı şikayetleri azaldıkça süremizi de arttırabiliriz ve geriye doğru esneme açılarımızı da arttırabiliriz. İlk başlarda çok fazla geriye esnemiyoruz. Geriye esnemek iyi gelir diye bir mantık yok burada. Aşırı hareketlerden kaçınıyoruz. Küçük açılarla ilerliyoruz. Mesela ilk günlerde küçük açılarla başlayıp artık fayda görüyorsak bu egzersizlerde ikinci haftalarda daha geriye doğru açılara zorlayarak ilerleyebiliriz.
Çok fazla geriye esneme istemiyoruz. Nedeni de şu, eğer doğru esneme yapmadığımızda bel bölgemizde yer alan faset eklemlerde, özellikle bu eklemler etkilenmiş ise birbirine doğru çok yaklaşacağından dolayı ağrı artışına yol açabilmekte. Bundan dolayı dikkat edilmeli. Gelelim 5. egzersizimize. Bu da sırt üstü fleksiyon egzersizi. Çok basit bir egzersiz. Burada da sırt üstü pozisyonda iki bacağımızı karnımıza doğru yavaşça çekiyoruz. Ve burada bu pozisyonda esnetme hareketini 2-3 dakika yapıyoruz. Bu şekilde süre dolduktan sonra da egzersizimizi tamamlıyoruz. Sıradaki egzersizimiz oturur pozisyonda fleksiyon egzersizi. Burada da bir sandalyenin kenarında oturuyoruz. Sırtımız ve başımız düz. Ayaklarımız tabanı yere düz şekilde temas halinde. Bacaklarımızı hafifçe açıyoruz burada. Bacaklarımızın arasından yere doğru kademeli olarak yine burada aynı ayaktaki ekstansiyon egzersizi gibi ilk başta küçük açılardan başlayıp gün gün açıları büyüterek artık tamamen yere değecek şekilde esneme hareketi hedefliyoruz. Burada da yine her bir hareketi 2-3 dakika olacak şekilde yapıyoruz. Küçük açıyla başlıyoruz. Hafifçe öne doğru eğildiğimizde 2-3 dakika burada bekliyoruz. Eğer gün gün bu açılarda ağrı olmuyorsa, rahatlama hissi geldiyse artık tam esnekliği kazanacağımız açı olan ayak tabanlarına yere değecek şekilde ellerimizi ilerliyoruz. Evet, gelelim en son egzersizimiz 7. egzersiz. Ayakta fleksiyon egzersizi. En belirleyici egzersizlerden bir tanesi. Vücudumuzun esnekliğini gösteriyor aslında bu egzersiz. Aslında bel rahatsızlığının nedenlerinin birini göstermekte. Kişinin bu esneklik problemi olduğundan esneyemediğimizde her bu esneyemediğimiz pozisyonda bele ve diske binen yük artmakta. Bundan dolayı da bu egzersiz özellikle çok dikkatli yapılmalı ve ilk dönemde özellikle kronik bel ağrısı olanlar, siyatik rahatsızlığı olanlarda esneme problemlerinde sıkıntıları görüyoruz. Ondan dolayı iyi gelir diye hızlı ve agresif esnemelerden kaçınıyoruz muhakkak. İlk başta küçük açılarla aynen ayakta ekstansiyon ve sırt üstü fleksiyon egzersizlerinin olduğu gibi kademeli olarak bunu da arttırmaya gidiyoruz. Burada ilk başta bacaklarımızı kalça genişliğine açıyoruz. Dizler mümkün olduğunca düz burada. Bu pozisyon bozulmadan vücudumuzun üst kısmından ziyade kalçalarımızdan öne doğru eğiliyoruz burada. Bele fazla yük vermemek için ellerimizden vücuttan destek alarak kademeli böyle emekleme gibi şekilde yüklenerek bileklere kadar esneme hedefliyoruz. Yine burada da dediğim gibi kademeli olacak şekilde ilerliyoruz. Burada da ilk başlarda biraz bele yük bindiği için en fazla 2 dakika tutacak şekilde esneme yapmalısınız. Ve en son artık hareketle esneme ilerledikçe gün gün, hafta hafta kademeli olarak esnediğinizi fark ediyor ve ağrılarda da o şikayetlerin merkezileştiğini, bel bölgesine toplandığını hissettikçe de Esneme mesafesini arttırıp süreyi de arttırabilirsiniz. En fazla burada 2-3 dakika, yani en fazla 3 dakikaya kadar esneme yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve ilerleyen günlerde bu seviye, özellikle vücuda yakın olarak parmaklarınızı ilerlettiğimiz bu egzersizde ağrısız ve tam açıyla topuklara kadar inebiliyorsak, bileklere kadar, bunun bir üst seviyesi olan egzersizlerimiz artık ayak parmak uçlarına esneyecek şekilde ikinci versiyonuna geçiyoruz. Burada yine aynı şekilde kademeli olarak ilk başta dize kadar hedef olabilir. Bu esnekliği kazandıkça, ağrı yapmadıkça parmak uçlarına doğru esneme yapabiliyoruz. Her bir kademede dediğim gibi en fazla 1-2 dakika. İlk başladığınızda 1 dakikayı çok geçirmeyin. Çünkü bu bölgelerin esnekliği, özellikle kaslar kendini korunmaya aldığında vücut